Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler diliyorum şimdiden. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımıza bir katkıda bulunmuş olursunuz. Arkadaşlar bugün e, bankaların yatırım fonlarıyla ilgili e, biraz anlatmak istedim. Daha doğrusu bilgi vermek istedim. Geçenlerde yorumlarda bir arkadaş daha sormuştu. Yatırım fonlarıyla ilgili biraz bilgi verir misiniz? Veyahut da yatırım fonlarını e, nelere dikkat ederek seçiyorsunuz şeklinde. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk başta yatırım fonlarını anlatmadan önce yatırım fonunun dünkü videomda söylediğim gibi hisse senedi almadan önce bir hisse senedinin ne olduğunu bilmek gerekiyordu. Burada da arkadaşlar yatırım fonunun ne olduğunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yatırım fonu arkadaşlar yatırım yaptığı sermaye piyasaları araçları, bunlar ne oluyor? Hisse senedi, işte kira sertifikaları ve benzeri gibi veya altın gibi kıymetli madenlerin bütününü ifade etmektedir arkadaşlar yatırım fonları. Yatırım fonları arkadaşlar halktan topladıkları maddi yani paralarını para paralarının karşılığı olarak arkadaşlar hisse senedi, kira sertifikaları, sermaye piyasası araçlarında ve altın ile diğer kıymetli madenler şeklinde oluşan portföylere yatırırlar arkadaşlar. Bunlar e, yatırdıktan sonra arkadaşlar günlük karı atıyorum ne kadarsa ona göre yatırım yaparlar. Şimdi biz bir yatırım fonu almadan önce arkadaşlar yat-, her yatırım fonunun kendi e, derecelendirmesi vardır. Bu derecelendirmeler arkadaşlar risk faktörüne göre oluyor. Atıyorum mesela şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar e, özellikle yatırım fonlarında arkadaşlar Takasbank'ın Tefas nokta gov nokta tr'den inceleyebilirsiniz. E, genelde günlük kar marjını bilmem işte zararını her şeyini buradan takip edebilirsiniz. E, daha sonrasında bu kar marjları arkadaşlar bankanızda e, paranızın üstüne eklenerek devam ediyor. Fakat aldığınız fon sayısı atıyorum on bin adet fonsa on bin adet üzerinden değerleniyor. Karı ekleniyor. Kar zararınız orada bankanızda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yatırım fonları e, genel bakımdan e, belli başlı kısımlara ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar borçlanma araçları şemsiye fonu, değişken şemsiye fonu, fon sepeti şemsiye fonu, hisse senedi şemsiye fonu, karma şemsiye fonu, katılım şemsiye fonu, kıymetli madenler, para piyasası ve serbest şemsiye fonu olmak üzere arkadaşlar ayrılıyor. Bunlar e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, mesela katılım şemsiye fonunda baktığımız zaman arkadaşlar genelde kira sertifikaları bulunur. E, kira sertifikaları arkadaşlar veyahut da altın katılım fonu vardır. E, şimdi bu diyelim arkadaşlar e, altın katılım fonu e, kendi aralarında arkadaşlar bunlar bir ve yedi arasında derecelendirirler. Atıyorum, atıyorum mesela bir e, mesela şuradan bir girelim. E, mükafat portföy kira sertifikaları katılım fonuna girdiğim zaman arkadaşlar bunun risk derecesi bir ise atıyorum misal. Zaten dikkat ederseniz grafiğine Düzgün artan bir grafik ve fon varlık dağılımı vardır arkadaşlar aşağıda. Ben e, atıyorum buna yatırım yapmak istiyorsam arkadaşlar ilk başta bir grafiğine bakarım. Düzgün artın, artışta mı? İkinci olarak arkadaşlar son fiyatına bakarım. E, at, e, neden son fiyatına bakarım? Arkadaşlar normalde bir nokta elli kuruşsa ben bunu uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsam bir nokta elli kuruştan almaktan çok daha çok araştırıp atıyorum sıfır nokta yirmi kuruşlar, sıfır nokta otuz kuruşlardan almayı tercih ederim ki uzun vadeli atıyorum beş yıl on yıllık bir birikim sağlasın. Ne kadar alttan alırsam o kadar fon sayım artar. Öyle söyleyeyim ben size. Fon sayınız arttıkça, yükseldikçe de ona göre güzel bir kar elde edersiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ilk başta bir birim, birim fiyatına artı grafiğine bir de e, fon varlık dağılımına bakarım arkadaşlar. Misal e, mükafat portföy kira sertifikası katılım fonunun fon varlık dağılımı arkadaşlar katılım hesabı, kamu kira sertifikaları, fon katılma belgesi ve özel sektör kira sertifikaları şeklinde ayrılmış. Dediğim gibi arkadaşlar e, fonların kendi aralarında bir ile yedi arasında risk dereceleri vardır. Mesela atıyorum müka-, mükafat portföy kira sertifikası katılım fonu <clears throat> misal e, risk derecesi bir ise e, hemen bunu bir silip tekrardan e, başka bir fona bakalım. Mesela döviz katılım fonu arkadaşlar atıyorum bunun risk derecesi üçtür diyelim. Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar döviz endeksli e, bir e, fon dağılımı var. Evet, son zamanlarda güzel bir artış sağlamış. Çünkü döviz de artıyor. Döviz endeksli olduğundan dolayı arkadaşlar bakın bilginiz olsun. Atıyorum <clears throat> ah, pardon, altın katılım fonu aldınız arkadaşlar. Altın katılım fonu da arkadaşlar e, bu da altına e, endeksli olduğundan dolayı e, bunu da atıyorum misal risk derecesi dört olabilir. Yani şu an burada risk derecelerini göstermiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Fonların risk dereceleri bir ile yedi arasında değişir. Bunun dağılımına baktığım zaman arkadaşlar mesela grafiğine baktığım zaman artan ve azalan şeklinde gitmiş. Son zamanlarda altının yüksel, yükselmesinden dolayı bir yükseliş e, seviyesine çıkmış ve e, yükselmeye de devam ediyor. En son günlük getirisi yani cuma günkü getirisi yüzde iki nokta yirmi iki arkadaşlar. Evet, pazartesi günü ne olup ne biteceği belli değil. Şu an e, altının piyasası yanlış değilse hafta sonu olduğundan dolayı kapalı. Fon varlık dağılımına baktığımız zaman arkadaşlar şunu hemen silmeden kamu kira sertifikaları, özel sektör kira sertifikaları, kıymetli madenler ve katılım hesabı arkadaşlar. Bunların bir tanesi üzerine tıkladığınız zaman misal kamu kira sertifikaları yüzde elli altı nokta otuz iki, işte kıymetli madenleri yüzde kırk iki nokta otuz bir şeklinde dağılıyor. Atıyorum siz bundan aldığınız zaman arkadaşlar sizin paranızı bunların arasında e, gösterdiği derece yani yüzdelik dereceleri arasında pay ediyor arkadaşlar. Atıyorum yüzde kırk ikilik bir altın almak istiyorsa yüzde kırk ikilik sizin adınıza kıymetli maden alıp bu kıymetli maden gümüş, altın, platin olabilir. Alıp o şekilde bulundurmak zorunda arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. E, kira sertifikalarında arkadaşlar normalde e, size kira öder gibi atıyorum. Misal şuradan bir tane kira sertifikası, aynen şu ziraat portföy kısa vadeli. Bunu alış yok yanlış değilsem. Hiç girmeyelim. İşlem görmüyor çünkü. Ee, başka bir tanesine girelim. Hmm.
E, portföy kira sertifikaları katılım fonu. Şimdi arkadaşlar K T portföy kira sertifikaları katılım fonu birim değeri bir nokta altmış sekiz, yani son fiyatı e, işlem görüyor görüyor. Kamu kira sertifikaları, özel kira sertifikaları. Arkadaşlar bunlar sizin adınıza atıyorum şirket, bina, e, e, özel sektör binalardan alıp sizin adınıza kiraya verip bunların kira getirisinden kar dağılımı yaparaktan size günlük kar veriyor arkadaşlar. En son getirdiği günlük kar yüzde sıfır nokta sıfır yüz yirmi iki. Ben bunu alır mıyım? Ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Ben kendi fonlarımı size söylemiştim. Hani ne demiştim? Benim kendi Yapı Kredi Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları fonu birim fiyatı düşükten aldığından dolayı sıfır nokta sıfır yirmi dört üç yüz doksan üç. E, fon varlık dağılımına baktığım zaman epey bir varlık dağılımı var arkadaşlar. E, bunu tercih ettim. Dediğim gibi arkadaşlar inceliyorum, ona göre alıyorum. Mesela Yapı Kredi Portföy Kira Sertifikaları Katılım Fonu. Birim fiyatı sıfır nokta sıfır on sekiz. Arkadaşlar fonlar uzun vadeli yatırımlar olduğundan dolayı bilginiz olsun. E, hemen al sat yapmayın. Atıyorum en risklileri genelde hisse senedi fonlardır arkadaşlar. Çünkü hisse senedi fonunda ne olup ne biteceği belli olmaz. Risk derecesi yedidir. Ee, yüksek meblağlarda zarar edebilirsiniz. Yüksek meblağlarda kar da edebilirsiniz. Keza döviz öyle. Keza altın öyle. Ama belli başlı dediğim gibi katılım fonları vardır. Size günlük sabit getiri sağlayıp e, sabit kazanç sağlarlar. Genelde ben onlara yöneliyorum. E, sizin de bilginiz olsun. E, en azından e, şu an belki bir şeyler e, anlatabildim, anlatamadım tam bilmiyorum. Şayet e, videomu beğenmişseniz veyahut da anlatımı beğenmişseniz arkadaşlar yorum kısmına yazarsınız. Beğenmemişseniz yazarsanız sevinirim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben yatırım danışmanı değilim. Özellikle bunu belirteyim. Ayrıca arkadaşlar tekrardan videomu beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bol kazançlar şimdiden.